Yani Candaş'ın şımarttığını düşünsene yani zaten adam baştan kabiliyetli kendinden.
Allah muhafaza.
<laughs> Siyasi yasak diye bir şey olmaz yani.
Hocam yasaklı kadın.
Suç varsa ortada, delili varsa cezası vardır, yargısı vardır. Bir sürü insanı vatandaşlıktan attılar Türkiye'de. Vatandaşlıktan nereye atıyorsun ya? Allahu Teala öyle göndermiş o insanı bu memlekete. Toplumda bir insanı ezeyim derken bazen onu olmayacağı yere de çıkarırsın.
Geçenlerde konuşuyorduk. Hoca dedim tatile kimle gitmeyi çok seviyorsun?
En sevdiğim dostlarımla bir yerlere gitmem. Çünkü program yapamıyorsun. Türkler program değiştirir. E zaten herif işsiz, mesleğin ne dediğin zaman da sosyal medya ile uğraşıyorum diyor.
Cahille sohbeti kestim.
Hangi kredi? Hangi kredi? Hangi kredi?
Biliyorsunuz son dönemde hayat pahalılığı bir hayli arttı. Bu dönemde ihtiyaçlarımıza bütçe ayırmak pek kolay değil. Tam bu noktada size hangi kredinin kaçırılmayacak fırsatından bahsetmek istiyorum. Acil ihtiyaçlarınız için sıfır faizli yirmi bin T L fırsatı hangi kredide sizi bekliyor? Hemen hangi kredi nokta com'a girerek faizsiz on iki ay vadeli on bin T L ihtiyaç kredisi artı faizsiz altı ay vadeli on bin T L taksitli avans olmak üzere toplamda faizsiz tam yirmi bin T L fırsatından faydalanabilirsiniz. Üstelik bu faizsiz fırsattan faydalanmak çok kolay. Tek yapmanız gereken oturduğunuz yerden kalkmadan, şubeye gitmeden bankanın müşterisi olmak. yirmiden fazla bankanın anlaşmalı başvuru platformu hangi kredi nokta com'a girin. yüzde sıfır faizli yirmi bin T L fırsatından anında yararlanın. Hocam hoş geldiniz. Bugün yine size Tuna Ortaylı ile sevgili kızınızla sorular sormaya devam edeceğiz.
Evet, İlber Bey hoş geldiniz.
Sağ ol.
Nasılsınız?
İlber Bey diye bir huyu var benim kızım.
İlber Bey, sırf İlber Bey değil bir de İlber'cim. Onu zaten sizin dergiye de yazmıştım galiba.
<laughs>
İlber'cim bu.
Evet, çok güzel.
İlber'cim son yılların mevzusu.
Abi de o var.
Onu ona şimdi biraz alıştı gibi ama biraz gıcık da oluyor gibi ama pek bir şey de diyemiyor gibi. Bir hoşuna gidiyor mu, gitmiyor mu belirsiz.
Ben hayatta hocanın bir şey diyemediği tek vaka olarak seni görüyorum.
E tabii.
Hepimizi e, falakaya sıraya <laughs> diziyor ama.
E herkesi birinin herkesi birinin falakaya dizmesi lazım. O sizi diziyor, onu da biri dizecek.
Evet.
Ama o bir sürü insanı o bir sürü insanı diziyor, onu dizebilen iki kişi falan var yani.
Hocamın hakkından sen geliyorsun. Helal olsun sana vallahi.
O kadar olur.
Çok katılıyor musunuz hocam bu tespite?
Herhalde işte ben kızımı çok sevdiğim için biri öyle demişti, kızından başkasına eyvallah. Ama şimdi ben bakıyorum Türk erkekler artık babalar kızlarını çok şımartıyorlar. O değişim Türkiye'de. Benim zamanımda yoktu öyle bir şey. Yani bizde vardı. Benim kız kardeşim çok şımartırdı babam. Biz de şımartırdık ama o değişik. Yani Türkiye'de babalar bilhassa kızlarına açık bir şımartma ve sevgi göstermezlerdi. Ve kız da şımarırdı hakikaten onu gördüğü an.
Tuna şımardı mı hocam?
Şımarsın, ne yapayım yani.
<laughs> E olmadı ki o zaman bu şimdi.
<laughs>
Söylediğinizin tam tersiniz.
Ya ama belli konularda evet. Yani mesela başka hiç kimseye göstermediği müsamahayı gösterir falan ama belli konularda da aslında e, sınırı nettir yani.
Sert biri midir hoca baba olarak?
Değildir. Değildir ya. Baba olarak sert biri değildir.
En çok neye kızar mesela? En büyük fırçayı neden yedin yani, hatırlıyor musun?
Ya e, ama ben bir edepsizlik yapmıştım. Bir ondan e, şey fırça yemişliğim var.
Hmm.
Galatasaray Üniversitesi'ndeki akademisyen arkadaşlarıyla oturuyorduk. Bir anlaşamadık, huysuzluk oldu. Ben bir edepsizlik yaptım.
Hmm.
E, orada döndü. Bence akademisyen arkadaşlarının arasında olmamızdan mütevellit böyle bir höt gibi bir laf etti ama yani işte kırk yılda bir tane yani. Başka da yok.
O kadar da olur canım, o kadar da etsin yani.
O kadar da olur bence yani. Ya bence standart Türk babasına göre çok iyi canım. Lokum.
Lokum mu?
Hmm.
Biz hiç göremedik o lokumu hocam. Bize hep fırça, bize hep...
Ama sen lokumuna ne oldu Allah aşkına?
İşte kısmet. Se- senin tipinde lokumu görmeye meyil yok yani.
Sen şımartırsan felaket olur ortalık.
Ona yapacak bir şey yok Candaş.
<laughs> Yani Candaş'ın şımarttığını düşünsene yani.
<laughs> Allah muhafaza.
Zaten adam baştan kabiliyetli kendinden. <laughs> Bir de şımartırsa.
Olacak iş değil.
Seçime gidiyoruz.
Hı?
Seçime gidiyoruz.
Bakalım seçim nasıl olacak?
Sizce nasıl bir seçim olacak? Nasıl bir seçim bekliyor Türkiye'yi?
kırk altıdan beri seçim yapılıyor. Ben kırk yediliyim. Seçim diye gördüğüm ilk şey elli dört. Yani elli dörtte sandıklar açılırken köylüler üst üsteydi fakir mahallelerde. Tasnifi seyrediyorlardı. İlgi büyüktü. Yani ben öyle tasnif görmedim bir daha. Yani hakikaten kenar mahallelerde Ankara'da üst üste böyle yığılmış millet tasnifi seyrediyor sandık kurulundan. Bunu bak çok kimse de size yazmaz. Demek kırk altı seçimleri üzerine o kadar çok dedikodu olmuş ki elli dörtte artık dikilmeye baş. elli de muhtemelen öyle olmuştu. Sonra azaldı o ilgi. Ondan sonra maşallah parti kurulları bile, müşahitleri bile seçim sandık <laughs> yerlerine gelmez oldular. <laughs> O rezaleti de biliyorum yani. Tabii Tuna mesela damadımızla birlikte eşiyle Sertaç'la gönüllü müşahit oldu. Öyle bir kurul çıktı birdenbire. O Türkiye'de çok şaşılacak bir şey bu kuşaktan. Ben de onun propagandasını yaptım yani. Gidin müşahit olun falan. Gö- gönüllü ve müstakil müşahit diye. Çünkü maalesef partilerde o direnç kalmamıştı. O yüzden İstanbul İl başkanlarından bir hanımefendiyi tabii tebrik ediyorum. O iyi düzenledi yani.
Canan Hanım.
Tabii Canan becerdi o işi şimdi herkes.
Şimdi siyasi yasaklı biliyorsunuz.
Yok ya, partisini iyi düzenledi. yirmi milyonluk yerde kolay iş değil o.
Ödülü siyasi yasak olarak vermişler galiba. Bu başarının karşılığı olarak.
Değil mi? Böyle şeyleri tasvip etmiyorum. Bunlar gülünç şeylerdir. Siyasi yasak diye bir şey olmaz. Yani e, tamam da yasak ya, manasız bir şeydir.
Hocam yasaklı kadın.
Suç varsa ortada, delili varsa cezası vardır, yargısı vardır. Siyasi yasak ne demek yani? Bu neye benziyor biliyor musun? Bir sürü insanı vatandaşlıktan attılar Türkiye'de. seksen darbesinde geldi bu.
Vatandaşlıktan nereye atıyorsun ya? Allahu Teala öyle göndermiş o insanı bu memlekete. Sana soruyorlar mı? Orlan Flemenk mi olacaksın, Dümbelek mi olacaksın, Maltız mı olacaksın, Fransız mı olacaksın? Sormuyorlar değil mi? Bir sabah bir yerde yahut akşam doğu veriyorsun. Başka bir yerde doğsan bile anan baban dolayısıyla bir yere bir şeye ait oluyorsun değil mi benim gibi? Efendime söyleyeyim, e, bu yanlıştır. Bu lüzumsuzdur. Ta eski Yunanistan'da, İtalyan Orta Çağı'nda sürerler insanları çok. Ostrasizm denir ona. Sürer, vatandaşlıktan atamazsın çünkü Allah vergisi. Bu da onun gibi bir şey. Siyasi yasak. İnsan dediğin zaten siyasi bir mahluktur. Hiç böyle şeylere kimse tevessül etmesin. Yani bu hiç çok tehlikeli bir şeydir bu. Çok tehlikeli bir şeydir. Huzur ve asayişi bozucu şeylerdir. Bunlardan çekineceksin. Yani böyle hele yani kalabalık taraftar olanlar falan olmaz. Yani çekineceksin. Aklı başında, aklı selim sahibi bir idare ve mekanizma bu gibi tedbirlere, bu gibi politikalara hiç tevessül etmez. Suçlu varsa ortada, açık bir suç delili varsa kanun işe el koyar. O başka bir şey ama böyle fiktif şeylerle, yaratmalarla falan bir kere zaten bunun neticesi şu olur. Toplumda bir insanı ezeyim derken bazen onu olmayacağı yere de çıkarırsın. <laughs> Çok açıktır o.
iki bin yirmi ikide bol bol tavsiye verdin ama bu tavsiyelerin birçoğunu kendin uygulamıyorsun.
Hangisi?
E yani pek şimdi çok öyle spor yapan, hareket eden, yediğine çok aşırı dikkat eden falan bir
Şu halimde mi spor yapacağım?
Pasta börek yiyorsun hocam, doğru söylüyor.
insan değilsin. Yani şimdi zaten hazır buraya gelmişken kafa ekibine de sevgilerimi sunmak isterim yani.
Pasta börek yemek değil de şu halde mi spor yapacağım?
Önünüze gelen tatlıyı adamın ağzına dayıyorsunuz.
Sporu zamanında yapın. Sigara içip kapılara dikileceğinize, kahvelerde bilmem nerede saatlerce oturacağına. Yani ben de mesela sık kahveye iner içerdim ama yani on beş dakikayı geçmezdi bu. Ve ben böyle alıştım.
Hocam siz kahveye gider miydiniz?
Mesela ka- üniversitede kahveye iner içersin.
Nasıl bilse bildiğimiz kahveden bahsetmiyorsunuz ama yani.
Hayır hayır,
Hani
Hiçbiri komik.
kıra yok canım, yok efendim bırak, ben öyle yere girmem, bırak Allah aşkına.
böyle pişpirik okey mokey değil yani. <laughs> Ben sizi hayal edemedim de öyle.
Ya o Türkiye'nin en çirkin tarafıdır o.
Sen ne biçim bir soru sordun ben anlamadım.
Çünkü eski Osmanlı devrinin kahvehanesi bir şey çiziyorlar. Ama onun bir zarafeti olduğu anlaşılıyor. Gravürlerden falan yani yabancı gözüyle yapılan şeylerde. Bizim milletin, benim neslimin hatta sizin gördüğünüz kıraathaneler Allah korusun. Yani şimdi mesela ben e, Eskişehir Belediye Başkanı'nın rektörken, değil mi? Büyük Ersen Hoca'nın rektörken en önemli bir olayı oydu bence. Yani bir takım iyi şeyleri dışında. Baktı ki çocuklar Anadolu Üniversitesi'nin dışındaki salaş kahvelere kız erkek gidip oturuyorlar. Eskişehir çok ilginç bir yerdir. Hiçbir kahvede, yani erkeklerin oturduğu kahvehane de bu kızlarla bu oğlanlar buraya niye geliyor diye çiğlik yapıp rahatsız olmaz. Yani öyle açık bir tarafı vardır. Fakat adam bundan rahatsız oldu. Pub kültürünü yarattı civarda. Yani doğru dürüst bir yerde oturun hiç değilse. Ve onun da baktım pub kültürünün yanında hemen tiyatroları tesis etti. Yani bunlar nasıl olsa gözü kayar tiyatroya girer falan diye. Yani tam ona layık <laughs> beklenen bir görünüştü. Böyle kahvede oturmak falan, mesela Avrupa'da üniversitenin kantinine, kahvesine oturanı on beş dakika oturur orada, fazla oturduğunu göremezsin. Hocalar içinde, talebe içinde. Ama ben görmedim. İnsanların keyif alma şeyi on beş yirmi dakikada biter. Talebenin de hocanın da. Burada maşallah oturuyorlar ya. O vakitler ne kadar kıymetli biliyor musun? Hele genç insanda.
Sadece üniversite kantinleri değil hocam. Türkiye'de kahvehane diye bir konsept var. Sabah gidip çay, sigara, çay, sigara, okey, pişpirik.
E zaten herif işsiz, mesleğin ne dediğin zaman da sosyal medyayla uğraşıyorum diyor. Sosyal medyayla uğraşıyorum ya.
Size diyor.
<laughs> Orada şey basıyor.
Bana demiyor, size diyor. Şimdi iki bin yirmi üçte memlekette ne olur bilemiyoruz. Onun üzerine zaten hayli karamsar bir konuşma yaptık.
Ben aşağı yukarı biliyorum. İnşallah seçimlerde iyi bir seçim yapılır. Yani bu siyaset dediğimiz olay virtüözitedir aslında. Bu kurallar bellidir ama işte herkesin önüne aynı notayı koyuyorsun değil mi? Hepsi aynı şekilde mi icra ediyorlar onu? Bazıları oluyor Rubinstein, bazıları kafa şişiriyor yani. Halbuki aynı notaları çalıyorlar, icra ediyorlar, seslendiriyorlar. Siyasette böyle bir şey. Virtüözite tabii Allah vergisi. O tip adamlar da Türkiye'de eskiden çıkmış. Kötü zamanlarda çıkmış, şimdi çıkmamış. Zamanla da değişir. Mesela İsmet Paşa'nın ilk başbakanlığı evet devrin gereğiydi. Tatlısıyla, sertiyle, oluruyla, olmazıyla bir uzun devreydi o. Fakat İsmet Paşa'yı İsmet Paşa yapan asıl bence ikinci başbakanlığı. Yani altmış birde eski Cumhurbaşkanı'ndan sonra yeni Türkiye'nin, yeni anayasanın ilk başbakanı oluyor. Nefisti ve bu memleketi kurtaran bir şeydi. Tabii aynı şekilde şükran duygularını onunla birlikte aklı başında bir herif olarak hareket eden, adam olarak politika eden o zaman Demirel'e borçluyuz. Mesela Demirel aynı virtüöziteyi yetmişlerde gösteremedi. Rüzgara kapıldı ama o zaman nefisti yani Türkiye'yi böyle muhalefet lideri olarak Paşa'yla birlikte kaydırıp götürdüler. Çok tehlikeli bir ortam vardı.
Geçenlerde konuşuyorduk. Hoca dedim tatile kimle gitmeyi çok seviyorsun diye. Dedi ki gidersen bir kızımla giderim.
Hmm.
Başka insan istemem yanıma dedi.
Evet, şeyle e, gezinmiyor herkesle. Yani o açık. Orada bir Şey de var, seçim de var. Yani herkes de gezilmiyor. Mesela rahmetli annemle bile yani illallah demiştim. Çünkü şimdi seni Pompei'ye götüreceğim dedim Roma'dayken. O gün gidip kardeşime ayakkabı arayacağı tuttu.
Çok sever böyle şeyleri.
Sonraki günde de Pompei kapalı oluyor.
Çok sever.
İtalya'da harabeleri de kapatırlar ya, doğru bir şey. Delirtir adam. Bütün programı alt üst eder. Yani zor.
Bunu bir otuz yıl dinledik biz bu arada. Bu hikaye çok yani aile içinde yerleşmiş.
E tabii çünkü ona uyarak program yapamazsın.
Tabii.
Yani uyama yapamazsın. O zaman olmuyor.
Hocam size bir şey soracağım.
Mesela en sevdiğim dostlarımla bir yerlere gitmem. Çünkü program yapamıyorsun. Türkler program değiştirir. Mesela çok karı kocanın yalnız gezdiğini gördüm. Erkekler grup halde geziyor. Yani şeyden, maçoluktan değil. Yapamıyorlar. Çünkü onlar programlıyor geziyi dakika be dakika. Şu saat şu trene, şu saat şu uçağa, şu otel, şu yer ayırıyor falan. Öbürleri de aa yorulduk, ay burada şey gördük, alışveriş yapsak falan dediğin an gümp gidiyor. Tabii onun için ayrım başlıyor. Yani bu iyi değil. Ve ben milletler arasında da bu konuda fark olduğunu düşünüyorum. Çünkü mihmandarlık da yaptım. Bana göre pek haz etmediğim ama turist olarak tabii en sevimli insanlar Japonlardır.
Hmm.
Hocam onlar da sürekli fotoğraf çekiyor ya. Yoruyor o fotoğraf ya.
Fotoğraf çekme hakkı, hayır fotoğraf çekme onun hakkı. Belki lüzumsuz çekiyorlar ama fotoğraf çekilir çünkü bir şeyi bir kere görüyorsun. Fakat düzenli insanlar, dakika sekmiyor. Onu herhalde Tuna da katılır, kendi de gezdirir.
Cahille sohbeti kestim.
Hangi kredi? Hangi kredi? Hangi kredi?